Hıngı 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 hıngı. Oo. Bak bu iyiymiş. Dur eve gideyim eve. Eve gideyim eve eve. Ay. Peki. Kart oyunu şey diyorsun değil mi? Legend of Runeterra. Onu mobilden baktım. Fena oyun değil aslında. Ama şey istiyorum kanka, böyle hikayeli oyun oynamak istiyorum neyse. Ayak sesim de kapı çalıyormuş gibi mübarek. Ha, buradan mossları alıp şurayı bir yapalım. Build. Got it. Böyle hemen yapılıyor bura. Yani bir inşaat süreci falan yok, o güzel. Pat diye yapabilmek güzel. Hani ne kadar gerçekçi olduğu tartışılır ama bunu yapabilmek güzel. Şimdi lockpick yapmam lazım. Nail lazımmış onun için. Bir de bunu yapmam lazım. Just rope. Bu arada jute rope aslında ben just rope diye okuyorum. <laughs> Sadece ip yani çünkü. Şu paltayı bir yapalım. Şimdi paltamız elimize geldi. Böyle böyle ağaç keseceğiz artık. Bir tane de bolt. Bir tane de bolt. Lockpick de yapalım şuradan. Craft item. Başka yapabileceğim bir şey var mı şu an? Bunu yapamam. Map'i yapsam iyi olur. Map'i yapabilir miyim? Yapabilirim sanırım. Bir dakika. Bundan iki tane. Old Rex'ten iki tane. Map'i de yaptık. Oh. Şu an iyiyiz. Şu an iyiyiz. M'ye basıp böyle map'i görebiliyoruz arkadaşlar. Bak şöyle koskocaman bir map. Sabahtan beri geziyoruz. Buraları gezebilmişiz. Ayıyla nerede karşılaştık biz? <laughs> Oradan uzak duralım. Böyle bir map'imiz var. Pusula yapmaya ihtiyaç var mı? Yok aslında ama yapabiliriz. Bir bakarız duruma göre. Şöyle şunları yiyelim. Ee, neyi gösterecektim ben? Aynen şeyi. Şimdi şöyle envanter slotumuz bir tane daha doldu. Baltamız geldi elimize. Bunun yanına kazma geliyor, pusula geliyor, bilmem ne geliyor. Burası şu lockpick geliyor. Burası böyle elinizdeki eşyalarla doluyor.
Çok geç düşmüyor kanka. Oyuna biraz şey yaptım da. Turnuvasını yap. Milloren'ine. Celes gibi mi hikaye? Yok, Celes gibi değil. Celes gibi olanlar da var bu arada. Chat'e bakmadım aynen. İkinci monitörüm yok. Önceden şey yapıyordum. Laptop yapıyordum. Laptop açıyordum. Laptopu bulamadım. Telefondan bakıyorum şimdi. Biraz geç geç reaksiyon veriyor olabilirim. Şimdi biz I B K ile oynarken bu oyunu ekranın şuradan şöyle şeydi. Çözünürlük düşük olduğu için on altıya dokuz oynuyorum ben şu an. Ona I B K'nin bilgisayarında şurası görünmüyordu şöyle. Sol taraf yoktu. Burada böyle bir şey varmış. Buradaki <laughs> böyle bir şey burada stamina'nın, speed'inin ve kamuflajının geliştirilebileceğini gösteriyor. Aynı zamanda soğuk şeyini de. Demek ki giydiğin kıyafete göre ya da bayağı bir kıyafet seçeneği var. Onlar bayağı bir şey değiştiriyor. Bu arada backpack şeyi de varmış halbuki bak. Sanırım çanta var. altı tane slotu var. Bir tanesinde bizim çantamız var. O da on iki slotluk. Sanırım o da gelişebiliyor. Ben o kötü diye hani o niye envanterimiz kısıtlı, malzeme toplayamıyoruz diye dert yanıyordum. Ama meğer varmış. Baltamız olduğuna göre ağaç kesebiliriz değil mi? Yok kanka, gömmek değil de yani. <laughs> Abi şey, yani normal çok görmüyorum bu arada, eski bilgisayar. Hani toparlayabildiğimiz kadar topladık ama yok yani, yetmiyor. Ne yapsan yetmiyor. Çünkü en düşük bu oyun çok bir şey istemiyor mesela. Ama eski oyunlarla kıyasladığında abi yok yani. Hayvan gibi bir şey lazım. Güç lazım. Evet. Herhalde bir yarım saat bu arada biz ilk baltayı yaptık. Böyle lootlara gidiyoruz hala. Birkaç tane mekan bulduk. Alt şeyleri kırdık. Kutuları falan kırdık. Plank arıyoruz ama. Plank arıyoruz. Diyoruz ki bizim elimizde balta var. Niye ağaçları kesemiyoruz? Niye ağaç kesme yok? Dedikten sonra ağaca vurdum ve şunu gördük. Bir aydınlandık o an var ya. Üf. Aa, ağaç kesiliyormuş.
Akşam olduğu için şöyle ağaca vuramadım. Biraz ağaç keseyim, plank falan toplayayım. Una. O iyiydi ya. Öyle kaldık yani. Ağaç kesiliyormuş. Biz işte, ama şey diye sorguladık bak. Hani ormandayız ve plank arıyoruz. Sonra durduk düşündük, elimizde balta var. Dedi, dedik yani o aynı anda düşündük onu. Şöyle bir salladım. Bum. Adamlar düşünmüşler. <laughs> Komikti ya. Şimdi gece olmadan karnımızı doyuralım, yatalım. Burada craft ne yapacağız şimdi? Yapacağımızı yaptık. Heh, health kit. Ayıyla karşılaştığımızda bu bleeding'i. Aynen. This bandage will be your best friend if you are hurt, bleeding or poisoned. Zehiri de bu kesiyormuş. Keep it close. Yanımızda bulundurmamız lazım. Eve dekorasyon yapabiliyoruz bu arada. Yapsam mı bir tane şundan? Baykuş. Bunları yapamıyorum. Çivi yok. Çiviyi harcamak istemiyorum. Bu ne? Burbot. Bir tane baykuş yapalım mı? Baykuş yapıyorum. <laughs> Şu masaya mı koysam? Ha, ha. Ha, yerleri varmış zaten. Şu tepeye mi koysam? Buraya mı? Buraya koy. Buraya da koyuluyor. Buraya da koyuluyor. Şöyle ortaya koyayım bunu. Şey de çevirebiliyorsun da böyle. Hmm. Böyle bize doğru baksın uyurken. Kukuk kuk. Hadi iyi geceler. Dördüncü günün şafağında sevgili baykuşumuz bize bakarken günlüğümün başına oturdum.
Bugün başımdan geçmemiş olan ancak yapacak olduğum şeylerin notlarını aldım. Ne yapacaktık lan biz? He he he. Tamam. Hmm. Şunu yanıma alayım, bunu bırakayım. İki tane stick stack'imiz oldu. Üç tane olmuş. Stick toplamasak olur bayağı bir. Şunu yanıma alayım, iki tane. Hmm. Bunu da bıraktık mı? Yoldan bulduğumuz yiyeceği yiyip birazcık da stoklarsak tamam. Baykuşa isim koyalım. Ayıya da koyalım ya. Baykuş'un <laughs> Mükrem'in Mükrem'in ismini severim by the way. Biz